Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Cenap Demirgüç, EFORKİM Kimya'nın Genel Müdürü olarak görev yapmaktayım. Firmamız iki bin yedi yılının Mart ayında İstanbul'da kuruldu. Ee, ana aktivitesi boya katkı maddeleri satışı, onun yanında pigmentler, e, onun yanında e, suni deri için bir takım katkı maddeleri satışıyla uğraşıyoruz. Genelde spesyalite satıyoruz. Bizde pek komodite ürün yok.
Ee, şirketiniz ne zaman kuruldu? Nasıl kuruldu Cenap Bey? Yıllardır hizmet veriyorsunuz.
Vallahi yıllardır hizmet e, verdik, doğru. Daha önce profesyonel olarak çalışıyordum. Çok seyahatli bir firmada çalışıyordum. Artık belli bir yaşa geldikten sonra bu şeyi, sürati düşürmek zarureti oldu. E, yıllar evvel beraber çalıştığımız e, bir bayan arkadaşla beraber EFORKİM Kimya'yı iki bin yedide kurduk. Oradan beri de on yedi yıldır devam ediyoruz.
Hedef kitleniz kimler e, Cenap Bey? Nerelere ulaşmak istiyorsunuz? Nerelere ulaşıyorsunuz?
Yani biz hedef kitlemiz Türkiye'deki aşağı yukarı bütün boya fabrikalarıyla iş yapıyoruz. Büyüklü küçüklü. Ee, bunu Türkiye dışına da birazcık e, yaymak istiyoruz. Özellikle e, Türkiye Cumhuriyetlere de bir şeyimiz var, bir planımız var satış olarak.
Çok güzel. Yeriniz nerede? İstanbul'da herhalde.
Bizim yerimiz İstanbul Maltepe'de Girne Mahallesi'nde bulunuyor. E, depomuz e, Gebze'de Alışan Lojistik'le çalışıyoruz. Ürünler orada bulunmakta.
Ee, peki uygulamalarla ilgili biraz, biraz bilgi verir misiniz? Size nasıl ulaşıyorlar? Nasıl hizmet veriyorsunuz?
Vallahi o uygulamada ulaşma şöyle oluyor. Herhalde bin dokuz yüz seksen beşten beri ben bu işi yaptığım için biraz da pazarda tanınıyoruz diyelim. Katkı maddeleri konusunda. Ee, yeni jenerasyon da geldikçe eski jenerasyondan bilgi alıp bizlere bir şekilde ulaşıyorlar. Öyle fazla bir reklam <laughs> falan yapmıyoruz. Fuarlara katılıyoruz.
Peki o zaman şöyle bir soru sorayım. Sizin gibi duayen insanlara başarının sırrı nedir? Bu kadar güzel bir noktalara geldiniz. Ciddi bir şekilde işler yapıyorsunuz.
Vallahi başarının sırrı e, düzgün ürün tavsiye etmek. Tavsiye ettiğiniz ürünlerle yapılan üretimlerde herhangi bir bozukluk çıkmaması, vaktinde tedarik e, imkanı sağlamanız gibi faktörler e, bize şey sağladı. Daha bir emniyet sağladı pazarda.
O zaman başarıların devamını dilerim.
Öyle diyelim.
Peki bundan sonraki hedefleriniz nedir Cenap Bey?
Vallahi bundan sonraki hedeflerimiz dediğimiz, dediğim gibi Türkiye dışına açılmak istiyoruz. İnşallah başarırız diye ümit ediyorum.
Hangi ülkeler daha çok düşünüyorsunuz?
Valla Türkiye Cumhuriyetleri düşünüyoruz daha çok. Oralara iş yapabiliriz şu anda.
Peki yurt dışına bu ta- tavsiye ediyor musunuz bu şekilde ihracat ve ithalat anlamında?
E, tavsiye ediyorum tabii ki eğer, eğer ihracat yaparsak döviz gelirimiz olacak. O zaman ithalatı daha rahat yapabileceğiz. Şu anda elimizde döviz geliri olmadığı için ithalatta hep döviz kullanıyoruz. Tabii bunun da bir takım zorlukları oluyor.